Oh.
Oh. İlk soru ne? Soruları söyle.
Çüş.
Yani soruları önceden mi söyle?
Hayır. Birkaç tane şerefsiz sorusu koydum çünkü araya ben koyarım.
Harbi mi?
Sen aç.
Yok lan sen aç.
Sen aç.
Harbi mi?
Aç aç.
Selam arkadaşlar. Emre'nin kanalına ben geldim.
Güzel oldu lan. Selam arkadaşlar. Ben geldim. Abimle birlikte. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Bu arada buraya bakma ha sakın. Hep buraya bak.
Biliyorum.
Ben hep oraya bakıyorum.
Oraya bakıyorum.
Ben hep oraya bakıyorum.
Aynen sen oraya bak.
Bugün sizlerle çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Uzun zamandır abimle story at, abimle fotoğraf at, abimle o at, bu at derken abimle YouTube videosu çekiyoruz. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz. Yine çok aşırı özgün içeriklerle gelmiş oldum. Abim soru cevap videosunda Rıza Baba olacak olan.
Ama kesinlikle komiser deme.
Rıza Baba işte. En üst değil mi?
Emniyet amiri.
Sen ne olacaksın?
Ya ben de ileride olacağım ama hani çok çok ileride. Şu anda da onun için çok erken yani. Daha ben ilk basamağına.
Sen şimdi mezun olduktan sonra Rıza Baba olmuyor mu?
Hayır.
Ne olacaksın?
Ekibe yeni gelenler var ya.
Ha, Mesut olacaksın.
Ha yani ama onun daha ilk başları.
Mesut'tan da aşağı olacaksın.
Evet, başkomiser benim bir tık iki tık üstüm.
Bak buraları kesek. Diye ki mezun olur olmaz Rıza Baba olacak. Havalı görünürsün.
Yok artık.
Her neyse işte abim yanımda. Karantinada başka kimle birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekecektim. Tabii ki de abimle.
Yani mecbur kaldım yani.
Evet. <laughs> Şimdi videoya giriyoruz. Şimdi 20 tane soru hazırladım. İçinde sırf benim kazanmama yönelik sorular. Abime asla söylemedim soruları.
Ama ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
<laughs> Görürsün.
Tamam işte geçtik.
Geceler.
İlk soruyu soruyorum. Aa, en başta çok kolay neyse kolay olsun. En sevdiği Türk dizisi. Oyunu anlatmama gerek yok herhalde.
Yo.
Sen kasmıyorsun değil mi kendini?
Benim ilk videom ha. Senin kaçıncı videon?
Benim de ilk video. Bu zamana kadar kimseyle video çekmedim. En sevdiği Türk dizisi.
Tamam o zaman.
Yok bakmak yok. Kesin seninki budur ha. Ben yazdım. Oho, bu kadar yavaş olacaksa.
Ben de yazdım.
Bakmak yok. Önce cevabı söyle.
Kenara tik falan koyabilirsen mükemmel olur.
İş koyarım.
Veya mesela soruyu alta yazarsan çok güzel olur bence.
Soruyu yazarım.
Yazar mısın?
Tamam. Önce söyleyeceğiz. Benimki Muhteşem Yüzyıl.
Benimki de Kuzey Güney. En sevdiğim Türk dizisi.
Doğru bildim. Bakayım.
Bilmiş. E zaten bu çok basitti. Ben de bildim.
Ben de bildim. 1-1. İkinci soru. En sevdiği şarkıcı. Türk yabancı fark etmez. Ben bütün şarkıcıları seviyorum. 7/24 şarkı dinliyorum. O yüzden asla bilemeyecek.
Birden fazla.
Seninki de çok basit.
Aynen.
Hadi.
Bunda çok kararsız kaldım Emre.
Tamam hadi iki tane yaz. Oho, 7/24 şarkı dinliyorum.
Oğlum senin en fazla dinlediğin şey.
Yaz.
Yani bu aralar çok dinlediğin.
Ne? Bu aralar ben ne dinliyorum ki en çok?
Neydi lan çocuğun adı? Az önce dinledim. <laughs> Ama o olmaz. Ama aynen.
O benim ergenliğim sadece. O yüzden dinliyorum. En çok onu dinlemiyorum. Hadi yaz bir şey be. Üf.
Bir tane örnek söyle, bir tane örnek söyle hadi.
Kaybedeceğim. Bahane, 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 bahane. <laughs> Rapçi yaz hadi. Tamam şarkısını yaz.
Şu anda kel olan şarkı, kel olan rapçi kim?
Onu da bilmiyorum.
Ben Fero'ya laf vuran söyleyeceğim.
Kel değil ki o.
Zaten bir saatten beri onu düşünüyorum. Hayır, Ben Fero'ya laf vuruyor ya sürekli.
Şey diyorsun. Ay neydi lan adı?
İşte he.
Norm Ender.
Normalde ha.
İkinciyi yazacağım mı?
Yok.
Peki sana cevabı ben yazdırmam.
Ama vallahi bunu yazacaktım. Yarım saattir bunu düşünüyorum.
Tamam. Seninkini söyle.
Oğuzhan Koç.
Bak rapper dedim. Ben rap'i sevmeye zaten Nicki Minaj'la başladığım için cevap Nicki Minaj olacaktı. Ve 7/24 Nicki dinliyorum.
Nicki Minaj. Aa, rap de dinliyorsun çok fazla. Ben Norm Ender yazdım.
Nicki. Bir şey diyeceğim, Nicki rap'in kraliçesi de bu arada.
Sen ne yazdın?
Oğuzhan Koç yazdım tabii. Diğer sorumuza geçiyoruz. En sevdiği spor.
Benimki çok kolay.
Seninkini ben zaten bildim de.
Seni yani bildin.
Benimki o fitness sayılmıyor mu?
Söyle. Ya sayılıyor.
Fitness, tam fitness o zaman.
Fitness de bir spor dalı sonuçta. Fitness.
Seninki futbol. Aa, sen söyleyecektin bak.
Tabii ki.
Peki benim yanımda biri varken daha rahat olma. Diğer sorumuz. En çok neye sinirlenir? Bunu yalan dersen giderim başka kapıya.
Bakmadın değil mi?
Önce sen söyle cevabı.
Çok böyle gereksiz boş konuşanlara. Ya da
En çok.
mesela
Kardeşin çok boş konuşuyor. Ne yapacaksın?
<laughs> zaten en çok sana sinirleniyorum bu aralar karantinada.
<laughs> Hadi.
Çok fazla biliyorum yapan kişiler. Oğlum bunlar illa illa onun cevabını söyleyeceğim ya.
Yalan söyleme. <laughs>
Hayır bunlar. Bak.
Tuğba'yı arar sorarım bak. Tuğba arayalım.
<laughs> Hayır hayır.
Tuğba da söyleyecek aynı cevabı. En çok neye sinirlenirsin?
Bence bak ben bunlara sinirlenirim.
Na.
Ne?
Yalan söyleme.
Vallahi bunlar yani.
Hileye hurdaya <laughs> kumpasa başvurma.
İlla senin cevabını söylemeyeceğim.
Söyledikten sonra evet seninki diyeceksin.
Tamam göster.
Abim en çok sorumsuzluğa ve umursamazlığa sinirlenirsin.
Doğru.
Ha.
Doğru. Aynen. Bak.
Tuğba'ya da bana da bu yüzden habire laf söylüyor.
Kabul ediyorum hiç yani hiç sorumsuzluk.
Ya benim cevabım ne olur? En çok neye sinirlenirim ben? Ben sinirlenmem ki bir şeye.
Bir şey var mesela sürekli ben sana yapıyorum.
Sırnaşıklıktan hoşlanmam. Çok sinir olurum.
Bilemedim. Bilemedin oğlum.
Ne?
Daha doğrusu ben bilemedim daha doğrusu.
Söylesene. <laughs> Cevabı söyle.
Değil mi? Ben bilememiş oluyorum.
Sen bilemedin.
Aynen.
Ünlü olarak mı, aile olarak mı?
Ünlü olarak mesela izlediğimiz bir şeyde ne bileyim izlediklerinde falan.
Aa, nefret ederim.
Ben genelde laf atarım.
Fanlık yaptığım insanlara biri laf söyleyince canını alasım geliyordu. Bu en sinirlendiğim şey değil.
Ben en çok böyle sinirlendiriyorum.
Bana dokununca da bile sinir oluyorum.
Olmuş. Aynen.
O yüzden ben evet.
Hayır. Hayır geçerli değil. Sen ne yazmıştın? Ben bildim mi? Ben bilmiş mi oluyorum? Yok. Sorumluluk falan.
Benimki doğru. Sen kabul ettin.
Seninki doğru. Bu da doğru ama sevdiğin kişilere ayak edilmesi.
Doğru ama benim için en değil. Bu senin için en.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Sonraki sorumuza geçiyoruz. En sevdiği renk.
Senin çok belli zaten.
Ben seninkini bilmiyorum.
Bakma.
Oradakiler bile biliyor ki ne olduğunu. Ben direkt kolaya kaçacağım. Benimki kırmızı.
Benimki siyah.
Aa, bildim.
Oho sen bilerek kırmızı dedin. En çok siyah giyiyorsun ama. Kilonu örtmek için.
Çüş.
<laughs> En çok siyah giymiyor mu?
Bak şişmanken siyah giyer hile yapardım ama en sevdiğim renk kırmızı.
Siyah dışında pantolonun yok.
Bir şey, pantolon kırmızı giymeyeceğim herhalde.
Ama üstte de siyah giyiyorsun genelde. Siyah tişört en fazla giyiyorsun.
Tam zayıflayınca yakışıklı olduğum için siyah giymeye başladım da kırmızı en sevdiğim renk.
Ya bırak bırak. Ama siyah da.
300 tane kırmızı sivitim var.
<laughs> Neyse tamam.
Hala ben kazanıyorum.
Kendine göre soru seçmiş arkadaşlar. Beni de böyle hazırlamış.
Her video
Resmen hikayeyi yazmış. Beni de oynatıyor burada yani. Hani bileceğim ama bu sefer.
bu soruyu bilemezsen ama ben seni bilmiyorum.
Oh.
Vücudunda en sevdiği yer.
Nedir ki bu? Her yerini seviyor kendi kendine.
Ne olmuş? <laughs> Şey diyeceğim.
Bence benim dediğim. Ama sen yine kesinlikle farklı söyleyeceksin ki bilememek için.
Oraya bakmayacağım ki.
Tamam.
Bir şey diyeceğim ama senin iki tane var. Bu sefer de ben iki konuşamadım. Bu sefer de benim iki tane yazma şansım var.
Hadi bir tanesini bileceksin artık.
Bıyık sayılmaz.
Bıyık yer mi oğlum?
Ne?
Yani mesela diş olur, burun olur, ne bir şey olur ama.
Ben hepsi. <laughs> <laughs>
Benimki zaten bariz belli.
Bariz belli mi? Ben niye bilmiyorum. Üf, kesin uydurdum. Önce ben mi cevap vereyim? Benimki bacaklarım.
Yazacaktım ha. İki tane yaz.
Ay, diğer cevabım el mi?
Hayır.
Oha, bir bacaklarım iki ellerimdir. Ne yapıyorsun? Sayılmaz ki ikinci yazdın.
Hayır ama yazacaktım. Vallahi yazacaktım.
Yazmadın.
Ama yazacaktım.
Sayılmaz ki.
Hayır sayılır. Benim en sevdiğim yerim vücudumda bacaklarım. Tamam.
Ne alakası var? Bir de şey demiyor mu? Göğüslerim çok güzel, göğüslerim çok güzel.
Alakası bile yok.
Göğüs kısmı. Sen ne yazdın?
Ben bildim ama.
Ne yazdın?
Dişleri ve bacakları dedim.
Ay, dişlerim de çok iyiydi bu arada.
Aynen.
Sen beni takipçilerim kadar tanımıyorsun ha.
Ya bırak bırak. Ben çok daha iyi tanıyorum ama kendisi kazanmak için böyle yapıyor.
Instagram'da bacaklarıma kendime etiketliyorum.
Sürekli dişlerin falan, dişlerin de bana da öyle söylüyorsun ama.
<laughs> Olsun. Ben habire her yerimi övüyorum.
İşte ama ben zaten doğru yazmışım. Diş ve bacakları yazmışım. Bakın arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Benim vücudumu kim taşıyor? Bacaklarım taşıyor. O yüzden bacaklarım en sevdiğim yer.
Hayır. Tamam doğru yazdım işte.
Ben kazandım.
Diş ve bacaklar. Hayır sen kazanamadın.
<laughs> Ben göğüs yazdım.
Sen ne yazdın? Ha, yanlış.
<laughs> Yanlış, tamam.
Yanlış.
Bir sonraki sorumuz en sevdiği kitap.
Ama ben direkt yazarını söylesem.
Tamam, söyle bakalım.
Tamam. Benim cevabım Emre Gül'ün kardeşimin kitapları tabii ki arkadaşlar. Sen söyle.
Güneşi söndürmem gerek.
Tamam bildim. Ne yazdım çünkü. Yazarı Emre Gül olan kitaplardı.
Ben ne yazdım? GSG. Bir sonraki soru. Ah, bunu. Ay. Son zamanlarda en çok istediği şey ne?
Sen cevabını söyle.
Benim son zamanlarda en çok istediğim şey kedi sahiplenmek.
Benim son zamanlardan çok istediğim şey tabii ki bir an önce akademiye dönüp eğitimimi tamamlayıp mezun olmak.
Doğru bildim. Sen ne yazdın?
YouTuber olmak yazdım.
Zaten YouTuber'ım, video çekiyorum.
Daha yeni başladığın için bu da geçerli bence.
Bir şey yazıyorum.
YouTuber olmak.
Bunu elde ettim.
Ya var ya kesin bu benim yazdıklarımı görüyor. Ona göre söylüyor.
Sonradan izleyeceğiz. Bir kere bile bakmadım.
Tamam. Tamam.
Bir sonraki soru. Sizde en çok hangi özelliği beğenir? Ya ben de en çok beğendiğin özelliğini yazacak. Ben de Oy, nasıl olacak o? Sen benim hiçbir özelliğimi beğenmiyorsun galiba. <laughs> Aa, kesin bunu seviyorsundur sen. Kesin bu yüzden benim fanımsın. Sende en çok sevdiğim özellik iş bitirici olman.
İş bitirici. Bir de şey değil mi? Direkt sonuç odaklıyım ben. Hani bir an önce işi böyle çözeyim bitireyim falan.
Ha, aynen, aynen. Tamam işte doğru.
Aynen.
Sen ne yazdın?
Benim senden çok beğendiğim her konuda mesela bilgili olması. <clears throat> Her şeyi ona danışabilirim. Her şeyi ona sorabilirim.
Doğru. Bu niye benim aklıma gelmedi? Ama bunu daha çok seviyorsun. Umursamaz oluşumu.
Hadi lan.
Sen umursuyorsun.
Ha, o da doğru. Onu da seviyorum aslında. Böyle keşke diyorum ben de öyle olsam. Hiç umursamasam falan.
Habire buna keşke diyorsun. Sen de bildin, ben de bildim.
Aynen doğru.
Ne soruydu ha? Koyacağım.
Seni döverim.
<laughs> Bana ne? Sonraki soruya geçiyoruz. En büyük fobi. Cevabı söylüyorum. Karanlık.
Evet bildim.
Seninki ne?
Benim şey fobim.
Kendi fobini bilmediğine yemin edebilirim ama ispatlayamam.
<laughs> Hayır.
Ben söyleyince evet diyeceksin. Direkt cevabı söyleyeyim mi?
Ne söyle.
Böcekler.
Bak tam böyle yılan falan diyecektim.
E tamam, böcek, sürüngen.
Hani tamam o da ona giriyor sonuçta.
Ben kazandım.
Hayır lan. Ben de kazandım.
Hadi. <laughs> Bir sonraki soru. Yangında ilk neyi kurtarır?
Hı. Ben ilk olarak telefonumu alırım herhalde. Sen ne yazdın?
Telefon yazdım. Benim iki tane var. Telefonumu ve bilgisayarımı kurtarırım. İkisi de benim işim.
Hı, bak.
Doğru. Tamam. En sevdiği yemek.
Ben kendimkini söylüyorum. İçli köfte. <laughs> İçli köfte.
Haftada 8 kere makarna yiyorsun.
Onu da çok seviyorum.
Makarna.
Tamam makarna doğru. En fazla onu yediğim için makarna.
Doğru. Benimki. Benimki biraz kapsamlı cevap vereceğim. İçinde tavuk olan her şey.
Hayır. İçli köfteyi çok seviyorsun.
Tavuk.
Ben kendimi de içli köfteyi çok seviyor yapmışım. Sen de içli köfteyi çok seviyor. Ama çok seviyorsun.
Yanlış. Ama sürekli en çok ne yiyorum? Tavuk yiyorum. İçli köfte diye ağlıyor mu ya?
Ama en çok soru en çok yediğin değil ki. En çok sevdiğin.
İyi de içli köfteyi seviyorum ama çok sevmiyorum. Çok sevsem habire ağlarım anneme. İçli köfte diye. Ama ağlamıyorum.
Ha, alıyorsun bence.
Bak tavuk pilav yazsaydın okeydi. Hamburger yazsaydın okeydi. İçinde tavuk olan her şey. O yüzden ben bildim, sen bilemedin yine her zamanki gibi. Bir sonraki soru. Sıkıldığında ne yapar?
Benim ne yaptığımı biliyorsun bence gayet.
Bu soruyu zaten o yüzden koydum.
Ve ben seninkini de biliyorum sıkıldığında ne yaptığını. Ne yaparsın sıkıldığında?
Netflix ya da YouTube.
Doğru. Ben sıkıldığımda FIFA oynarım.
Sen de FIFA oynarsın. Doğru. Bir sonraki sorumuz. En çok izlediği YouTuber. Türk yazıyoruz.
Evet.
Öf, benimki çok belli. Benimki Danla Bilic.
Bildim tabii ki Danla Bilic.
Seninki şey.
Ben söylüyorum. Ben çok fazla yani YouTube videoları izlemiyorum. YouTuber izlemiyorum.
Sıkı takip ettiği bir YouTube kanalı yok.
Yok, doğru söylüyorum.
Doğru cevap. Bir sonraki sorumuz. Sinirlenince ne yapar?
Seninki kesinlikle bu Emre.
İtlik, serserilik. <laughs> Söylüyorum. Sen bir söz söyle hadi.
Ben sinirlenince daha çok çenem açılıyor. Yani söyleniyorum böyle sürekli.
Ben sinirlenince ne yaparım?
Söyleniyorum daha çok.
Domuz gibi susarım.
Bence susmuyorsun. Vallahi susmuyorsun.
Saçmalama.
Yani
Hatta diyorsun ya, ah bir de trip atıyor diyor ona bire.
çenene vuruyor oğlum.
Susuyorum diye.
Sürekli sürekli <laughs> söyleniyorsun.
O normal, stabil, gerçekten sinirlenince ne yaparım? Susarım.
Ha, gerçekten sinirlenince aynen.
Muhatap olmam asla. Sen ne yazdın? Söylenir.
Hiç yüzüne bile bakmaz yani gerçekten sinirlenince ama normalde genelde böyle küçük sinirlenmelerde söyleniyor.
Doğru. Ufak tefek şeylere herkes söylenir. O sayılmaz.
Ama bildim.
Bilmedin.
Bildim.
Tamam neyse bildin. Ne yazmışım?
Çoğunu beraber bildik. Tantana yapar. Doğru yaparım.
Doğru.
Vallahi hiç ortalığı
Car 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 konuşursun.
hiç susmam.
<laughs> Şu an cevaplarım yüzünden Tuğba'nın beni gururla izlediğine yemin edebilirim.
Neden? Beni çok iyi tanıdığın için mi?
Evet. Bir sonraki sorumuz en büyük hayali. Benim bir sürü hayalim var. Çünkü benim çok hayalim var. Hepsini de gerçekleştireceğim.
Tamam.
Senin hayalin futbolcu olmak.
Doğru. Futbolcu olmak.
Hatta şey yazdım. Dur neyse.
Olmaktı daha doğrusu, yaşımız geçti artık.
Aynen.
Sen kendi halini söyle.
Benimkini söylüyorum. Yani hangisini söyleyeyim ki?
Vallahi bir tanesi var.
Şu an şey de sayılır. YouTube'da iyi bir yere gelmek. Bu da hayal sayılır. Ama çok büyük hayalim değil.
Hmm.
Senarist olmak diyeceğim. Bu da.
Çok fazla seveni ve okuyucusu olması dedim. Ama zaten bu da yaptıklarınla oluyor. Yani hani senarist ve yazdıklarınla zaten.
Yani. Zaten söylediğim senarist olmak, YouTuber olmak bunlar hep kitleye hitap eden şeyler.
Aynen. Bu da çok fazla seven ve okuyucu sahip olması. İkimiz de bildik.
Doğru. Asla göstermememiz peki.
Böyle ben gösterdim. Sen göstermiyorsun hiç.
Ben de göstereyim, ayıp olur. Çünkü ben direkt kafadan doğru biliyorum.
Hadi hadi. Çoğunu bilemedim zaten.
Bilir kişi olduğum için.
Çoğunu bilemiyorsun ama kıvırıyorsun. Yok bu değil mi, bu değil mi falan.
Bilir kişiyim. Bir sonraki sorumuz en sevdiği mevsim.
Seninki kesinlikle bu.
Bak bunu sürekli söylüyorum. Bir tık bir değişim var bir yerde. Bir kırılma noktası var.
Ben benimkini söyleyeceğim. Bilemeyeceksin bence.
Ay ben kendi cevabımı yazdım, pardon. Ay çok gözlerimi yana kayırdım.
Seninkine?
Dur.
Seninkine <laughs> baktın değil mi?
<laughs> Hayır. Benimki bak şu habire şunu söylerim. Normalde kot ceket giydiğim, ceket giyebildiğim ilkbahar zamanlarıydı.
Evet. Evet.
Ama fitness'a gittiğim, bodyci olduğum ve vücut geliştirdiğim için diyorum ki yaz gelse de soyunsam artık, en çok yazı seviyorum.
Sen en çok yaz... Hayır, ilkbahar diyorsun her zaman için.
Şırıl şırıl soyunacağım diye yaz.
Her zaman için ilkbahar bilemedin.
Hayır yaz.
Hayır bilemedin. İlkbahar.
Hayır yaz.
Benim en çok sevdiğim kış. Kışın giymeyi severim.
Geçen söyledik birbirimize ilkbahar dedik.
Hayır.
Keşke ilkbaharı kaçırmasaydık da korona yüzünden
<laughs> Hayır bilemedin. Ben en çok kışın mesela bot giymeyi falan çok severim. Kışın giymeyi çok severim. Hayır kış.
şişman olduğun için.
Hayır alakası bile yok.
Ben kazandım.
Bunu ikimiz de bilemedik.
Doğru, tamam.
Ben kazandım diyor hepsinde. Hepsinde ben kazandım diyor.
Sonraki sorumuz kaldı mı? Şey var. Küçükken en çok izlediği çizgi film.
Benim en çok sevdiğim küçükken tabii ki Beyblade. Hatta sürekli oynardım. <laughs> Beyblade benim en çok sevdiğim, küçükken izlediğim çizgi film.
Öyle bir şey yok. Ben ne yazdım?
Ve ya yürü git.
<laughs> Arkadaşlar, abim sen bayağı sokaklarda bir oyun oynuyordun, futbol oynuyordun.
<laughs> Futbol oynuyordum. Ya tamam o alakası bile yok.
Çizgi film izlemeye vaktin yoktu.
Çizgi film. Olsun'u izliyordum. Beyblade izliyordum sabahları kalkıp.
Aa, Pokemon.
Bilemedim. O da var benim en çok izlediğim ama daha çok Beyblade.
Bak yanlış cevap. Yanlış cevap verdiğin için bu sayılmaz.
Alakası bile yok. Beyblade.
<laughs> Hayır ya.
Ben kazandım bunu. Bunu ben kazandım.
Tamam.
Hayır. Onu da ikna ettim ya.
Bu da son soru olarak.
Tamam.
20 soru oldu mu ki acaba?
Neyse son olsun.
En iyi kim yalan söyler? Aynı anda açalım bunu da.
Tamam.
1, 2, 3.
Tabii ki ben.
Ben.
Nereden sen ya?
Bir şey diyeceğim, yalan dolana bayılırım da.
<laughs> Ben çok fazla. Vallahi tabii ki bunlar beyaz yalan.
Yo.
Ben çok söylerim.
Beyaz meyaz değil, hepsi simsiyah kara. <laughs> Kapkara yalanlar.
<laughs> Hayır. Beyaz yalan ve ben daha çok söylüyorum.
Beyaz yalandan kastın ne?
Beyaz yalan dediğin seni etkilemeyecek bir şey mesela. Şu.
Ata hocam ben de canından olacağın yalanlar söylemiyorum da.
Yani nasıl bir şeyler? Nasıl şeyler?
Söylersem doğruyu söylemiş olurum. Yalan.
Söyle bakayım bir tanesini söyle. Çok söylüyor musun?
Niye söyleyeyim?
<laughs> Söyle bir tanesini.
<laughs> Niye söyleyeyim? <laughs> Bir kere sen doğrucu bir insansın. Yalan söylemezsin ki. Ne kadar doğru varsa onları söylersin.
Aynen ben direkt...
Ben yalan söylerim, bayılırım.
Yok ya bende hiç yalan olmaz.
Aa, mesela kaç kere gecenin 10'unda 11'inde aradığında yayın evindeyim diyordum. Yayın evinin aşağısındaki kafede oturuyorduk.
Vay.
Mesela.
Yok ya ben direkt ağzıma geleni söylerim yani.
Ben kazandım.
Hiç bende yalan yok.
O yüzden bu soruyu da ben kazandım.
Ama genel olarak ben kazandım.
Hayır, ben kazandım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biraz bir şeyler söyle ya da. Ben çok konuştum bu videoda galiba.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ben mi söyleyeyim? Kanalımızı işte kanalımızı beğenmeyi.
Ben söylerim ya.
Ne bileyim onları söyleyeyim yani.
Her zaman şu olur. Bir videoda misafiri dinlerler, kanala abone olurlar, like atarlar, yorum atarlar ama kanal sahibi söylediğinde aman bu da gene boş yapıyor deyip geçerler.
Tamam söylüyorum. Söylüyorum. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi,
Kanalımızı? Kanalımızı?
<laughs> Arkadaşlar kanalı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu kadar.
Neyse dur, birkaç bir şey daha söyleyeceğim.
Zaten beğenecekler.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abimle daha fazla videolar çekmemi isterseniz hazır karantinadayken o akademiye gitmeden önce birkaç video daha çekebiliriz. Yorumlara yazın bunları. Onun dışında umarım... Bunu söyledim değil mi?
Söyledim.
Ha.
Kapatamadın ha.
Şimdilik benden bu kadar. Bizden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumda bırakırsanız sevinirim. Çünkü ben tüm yorumları okuyup beğeniyorum da.
Evet. Evet, ben de okuyorum.
Bu sefer abim de okuyayım. Bir sürü yorum atın. Biz kaçıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Öpüyorum. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay. <laughs>